Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün CNR'dayız. Core İstanbul standını birlikte gezeceğiz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, CNR'dayız. Evet, burada farklı tasarımcılara ait ürünler arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, kanalıma destek olmak için abone olmanızı bekliyorum. Umarım herkes iyidir. Evet. Arkadaşlar, farklı tasarımcılara ait ürünler, tasarımlar bu standta CNR'da arkadaşlar, Yeşilköy'de fuar alanında. Evet, şimdi diğer bölüme geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada tasarımcılar, katılımcı tasarımcılar burada arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, fuarın ilk günü. Evet, burası 7. salonda arkadaşlar. Evet, The Core İstanbul arkadaşlar. Evet, farklı tasarımcılara ait ürünler arkadaşlar. Arkadaşlar burada diğer firmaların da ürünleri mevcut. Fuar alanındayız arkadaşlar. The Core İstanbul arkadaşlar. Evet.
Evet, biraz da dıştan gezelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada dinlenme alanları da mevcut. Fuar alanı gezdikten sonra biraz dinlenip çay ve kahve molası verebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Evet, fuar alanındayız arkadaşlar. The Core İstanbul. Evet arkadaşlar, Bi'Dünya Yaşam kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu kanalın biraz büyümesi adına desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olmanızı bekliyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet, fuar alanındayız. The Core İstanbul Moda Fuarı'ndayız arkadaşlar. CNR'dayız, Yeşilköy'deyiz. Burada arkadaşlar defile organizasyonları da yapılıyor. Belli saatlerde söyleşiler, etkinlikler mevcut. Moda ile alakalı her şey arkadaşlar bu fuarda. Herkesi bu fuara bekliyoruz arkadaşlar. İFKO'dayız arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, kanalıma destek olmak için abone olmanızı bekliyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. The Core İstanbul'dan herkese sevgiler, saygılar. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkürler.